Mirza merhaba.
Merhaba. Buradan ben ancak var. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu
İnşaat yapmışlar buraları hep.
ne?
Her yeri inşaat olmuş. Yürü annem.
Evet, bir de buradan düşelim değil mi?
Tabii dikkat etmemiz gerekiyor.
Tekerlerim
Burayı bir halledelim de. Evet Mirza. Ne alacağız?
Ne olsa?
Sirke alacağız.
İlk ondan ne? Anne?
Bu neymiş? Sirke alacağız.
Sirke mi?
Hı hı. Yanardağ yapacağız.
Niye? Genelde mı yapacağız sirke?
Hı hı. Sonra bundan alalım.
Ben gidiyorum.
Sirke aldık. Ne istiyorsun? Alabilirsin.
Şuradan, şundan. Var ya.
Kapsan.
Şundan. Hı hı.
Tamam.
Bunlar da istiyorum.
Ee, ablanlar da seviyorlar değil mi?
Zeynep de sever. Sepetimiz orada.
Koyalım.
Hadi.
Nişastayla da şey yapacağız. Ee, farklı bir hamur yapacağız. Ha, üç paket alalım. Çok eğlenceli olacak Mirza. Şimdi nişasta, karbonat, başka gıda boyası.
Anne. Başka şey.
Gıda boyası burada yok oğlum sanki. Bunlar pasta süsü.
Anne. Ben şuradan şöyle.
Tabii ki.
Hani balkon. Hadi. Anne geçer.
Pardon.
Anne geçer misin lütfen?
Ben mi geçeyim önce?
Şuradan.
Tamam. Evet.
Tamam.
Mirza ne alıyorsun oğlum?
İki tane bundan.
O ikisi kime?
Bir tane bundan.
Ablana ve sana. Ama ben onları sevmiyorum oğlum ya.
Hem lütfen babaannem okula götüreceğim ben. Okula götüreceğim.
Ee, Danone olduğu için ondan almayalım.
Tamam.
Tamam mı?
Anne dur.
Ee, şundan alalım.
Anneyi ben.
Diyorum ben.
Hmm, tamam onu alalım.
Ha?
O hem bebekli.
Evet, Mirza bisikletiyle girdi buraya. Bir tane yeterli. Aldın ya. Gel.
Bak şu şey Zeynep'e göre yeni parçalar şey.
Anne. Anne, şunu alamayız bunu.
Şu da mı aynı?
Ha, şunu alamayız.
Basket topu tarzında var anneciğim evde.
Lütfen.
Hayır, evde zaten basketbol oynayamayız. Şu da oyun hamuru seti.
Oynarız. Şu daha güzelmiş. Şu arkasındaki daha.
Bu mu? Neler var içinde?
Bunun içinde hamurlar.
Poşetimizi aldık. Gidiyoruz ama beni beklemen gerekiyor oğlum. Lütfen. Bisiklet sürerken etrafında kimse yokken maskeni çıkartabilirsin. Çok terlemişsin. Bu yüzden.
Şimdi, şimdi bir gideceğim.
Evet, eve geldik sayılır. Evet, gıda boyaları. Sadece şey kalmış. Yeşil kalmış. Bunu alalım. Bir tane de bundan alalım.
Ben araba getirip geldim. Ben gidiyorum valla.
Ee,
Gidiyorum.
başka? Ee, slime için malzeme alacağız ama slime'ı sonra halledelim. Evimize gideceğiz anneciğim çünkü e, bu ilginç hamurlarımızı ve sirkeli deneylerimizi yapacağız.
Ya anne.
Yanardağ yapacağız ya.
Sonra ne yapacağız?
Nasıl sonra?
Görüyor musun? Anne.
Evet, eve geldik şimdi çocuklara. Oyun hazırlama zamanı.